Selamlar, bugün ise critli tek atan gene yapacağım abi. Karşımda Darius var. Bakalım hangi yiğit kazanacak. İkimiz de true damage vuruyoruz. Tabii benimki daha güçlü. Çünkü direkt atabilirim tık diye. Bu adama dikkat etmemiz lazım. Stain'i 5 yaparsa ölüyoruz. Yapamazsa kesiyoruz. O yüzden Fezraş girdim. Vurup kaçacağım abi. Hiç bulaşmayacağız. Darius uzun fightları seviyor. Biz sevmiyoruz. Yedik onu değil mi? Neyse. O milyonu aldı. Bir tane vurdum. Vurup kaçalım. Fezraş çalıştı şimdi. Güzel. Q at. Güzel. Adam yorduk yalandan. İyi farm alamadım. Nice. Ben niye level alamadım? Abi güzel. Kesim lan, bir flashlarsa kesiyor mu? Hadi görüşürüz. Zehir bitti mi? İyi bitti zehri. Güzel. Ama TP'si var. Buraya yardım lazım ya. Gelecek. TP atıyor mu? Mecbur bezleyeceğiz ya. Ya da bekleyeyim, jungle'ı flash yok. Ölür. Bu bas ayakta base ya bu çar. Uzaktan farm'a baksam bile level alırız yani. Ha? Harbi. Ha geldi, TP attı. Güzel. Adamı ne kudurttuk var ya. Ama bu kaçacak ya. Bir yoktu ona. Bait desem mi ya? Yer mi? Bir gank lazım buraya. Bakayım yiyor gibi. Ya bakayım. Gel bili bili gel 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 gel. Ace'i var. Burada 4 olmaya çalışacağız abi uzakta İsmail. Deli ol baba. Elias tuyor şu anda yatmak istiyor bana. Dayı da keserim. Atarsa keseriz. Deli ol. Hadi görüşürüz. Deli ol bu. Deli ol. Elias tuyor şu an senden bak. Çok fena tilt oldu. Ama da kesik. Ah be. Güzel. Word. Son anda şey yaptı adam. Neye öldüm bilmiyorum. Red buff ölmüşüz. Red ölmüşüz. Red yakmış bizi. Ama bence Word. Flash aldık. Flash teleport aldık. Güzel. 2 assist var. 9 farmımız. <laughs> Farm yok. Neyse sorun değil. Önemli arkadaşlar lane'de hayatta kalmak. Çok takılmayan farmı. Adam 14, biz 9'uz ama şu an botumuz bitti. Çok hızlıyız. Bizi yakalayamaz. Zaten Darius direkt bot almak lazım bence ya. Sonra şey alacağız. Şu item var yavaşlatan. Nerede o? Strike Breaker alacağız. Bu fena yavaşlatıyor. Evet, çakalım bir tane. Zınk. Gel oluş.
Burada kesersek Darius oyunu bitiyor bu arada. Wave big geliyor. Adam burada ölse GG. O yüzden biraz yavaş içeceğim. Şöyle keselim. Direkt bitsin oyun çocuğun. Kaç bakayım Darius. Kaç bakayım. Yaklaş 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 yaklaş. Ben tanklıyorum ya. Okey. Güzel çar ya gelin. Vallahi. Bak bütün wave'i kaybetti şu an. Çok güzel çarsın be. Harbi bozduk arkadaşlar. Bir de sıfır yetenek istiyoruz. Beyin bile istemiyor şampiyon. Tuşlara bas geç. Düşmeye gerek yok yani. Değil mi? Bas geç. Şöyle abi. Böyle biraz vuralım. Plate çıkar buradan. Adam gelince bizi kesemez. Yapalım acıyı. Oh, oh. Merhaba Dari. Geçeceğim, gel bile bile gel gel. Anladım. Aa, kule öldüm. Aha, ikimiz öldük. <laughs> Çok tanklayamadık ya. Canımız azdı ya. Ne NT adam. Adam bir can en azından lane ittikten sonra rahatız. Adam en azından bir kill aldı ya. Çok da zorlama gerek yok çocuğu. Zaten buradan 6 olacağım şu ondan önce. Bir daha kesebiliyorum. Ve burada oturacak, yetişeceğiz. Adam büyük ihtimalle base atar gelir. 6 oluruz. Oraya basar keseriz diye düşünüyorum yani. Dayı duruyor adam bir de burada hala. Niye duruyor? Messi gerekiyor. Biliyor ha oyunu. Ben burada fizlerim. En kötü yetiştik galiba. Aha, adam 6 oldu. Ne oldu, çıktı mı? Aha, kandırdım. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. Hadi hadi bir tane daha vurayım. Ulan, bir tane daha vursak herife ne güzel olacaktı ya. Onlar da kaçtı hep değil mi? Neyse be bitelim. Anla ki oldu. Biraz da iyi baitlesek keserdik çocuğu. Adam 6 oldu ya. Güzel. Ne yapıyor? 0-2 de var. Şuradan bir plate de alayım ben bir. Yolda biraz darlayacağım bunu lane'e gitmesin diye. Phase rush'ımız var ya. Vurup çık kaçacağım. Wave'i de almak istiyoruz ama. Aa, geldi buraya adam. Oo, iyi olmadı abi. İyi olmadı. Botu yok, yetişemez de farm kaçtı ya. Eşi var mı ki? Aha, Seju geliyor. Kaç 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 kaç. Tamam, adam wave'e dönmek zorunda da Seju büyücüleri almış. Taşlar geldi. Burada bir oyun yapmamız lazım. Büyük bir kaçma değil mi? İyi bari. İtsin bence ya. Çok vuruyor. Çok gereksiz fazla vurdu bize.
Adam kesti oğlum bizi. Aha kötü attı flash'ı. Rahat kesiyor ya. Bu neymiş lan böyle? Şu an Ignite olsa keserdik biliyor musunuz? QE Ignite keserdik. Neyse burada bekleyelim. Adam gelmiyor. Niye gelmiyor bebeğim sen ya? Ne oldu? Değil mi bana sen? Ha? Q maxlayacaktık bence biz burada ya. Burada mı ki? Ha burada. Fullemiş mi lan canı? Yemişleri mi almış herif? Yok fullememiş. Arkadaşlar keserim ya. Mesela Ignite'e beklesem garanti kesiyorum. Adam jungle bro zannediyor ama değil. E'sini saklıyor abi. 7 oldu. 15 saniye daha sabredelim bence keseriz ya. 9 saniye. Vurdu lan öyle bir anda bize. Ha. Yandık. Neyse flash yok. Hı. <laughs> Adalet. Adalet dağıttık. Garen dövüyor ya Darius her türlü. Vurçuk yapsak dövüyor. Garip. Meçe her türlü kazanıyor adam. Canı çok galiba bizden. Ondan kazanıyor. Değil mi? İtem 200 can veriyor. Aha adam teleport attı. Lan neyini itemedik ya. Kaçtım. Basım kaçtım, deli oldu şu an. Ne almış? Kılıç. Çok AD var ya adamda. Şunu almamız lazım bizim bence burada arkadaşlar. Burada vardı var onu ya. Yok mu Freeze diyor. Okey. Freeze snow. Şöyle yapalım. Bence burayı böyle oynamamız gerekiyormuş. Çünkü adam bir tık 200 candan yırtıyor. Yani o 200 can bile önemli bence bu takaslarda. Çünkü mesela adam orada 100 canla tek ulti bir koysa tek atar bize. Zor matchup ya. 3 teme kadar kesiyor bizi galiba. Sonra biz tek atıyoruz adama. Tamamen şey matchup'ı ya. Farm kule altı izle matchup'ı yani. Aha. Oo süper süper. Süpersin hadi. Böyle ne kanka. Back off dedi, geri çıktım. Güzel. Öldürdüm ben bunu ya. Pervane gibi döneceğim. Güzel. Nice. İyi, iyi gank aldık da ganksiz bunu yenemeyiz büyük ihtimalle ya. Ototak atsa yeniyor bizi. Anca vurup kaçacağız. Zınk güzel. Ama E-Max aslında Q max'lasaydık ya. E-Max okey de. Q max'sak daha iyiydi burada ya. Bunlar emin olamadım yani E-Max'a. Çünkü tam E'yi full vurursam adama kaybediyoruz matchup'ı. Ölüyoruz yani.
Geliyor mu ki? Tam bitmedi bizim. Plate'i alalım. Burada bir deneyeyim adama ya. Vurup kaçalım önce. Ah, sözü geldi. Kaç. Ultisi var, söyledik. Ya kanka yürüyemiyorum. Nasıl bir çağırsın sen ya? Sal yürüyeyim lan. Neyse öldük. Adam bir slow atıyor. 5 gün falan yedik ama okey. Ay 50 gold diyor. Adam burada plate alacak. Ölüm süremiz uzun. Bunu alamayacak mıyız ya? Bu item çok önemli. Bunu alırsak lane'e çok rahatız. Buna basar basar çıkarız. Zaten olay şu Phase Rush'ta QE iteme basıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Bu item bitene kadar otorak atmanız gerekiyor Phase Rush'ın açılması için. Bu item bitince rahatsınız. Bu iteme kadar eziyet lane. Neyse Darius biraz kasılsın, sorun değil o ya. Şimdi ultisi yok. Dodge'ladık ama Q'muz dönmedi. Bu arada Seju turnuvada çok alıyorlar. Sebebini söyleyeyim size. İlk itemine bakın. Dümdüz zeka alıyorsunuz. Çok güçlü item. Zeki'nin olayı şu, değişti o. Atınca adama slow veriyor etrafınızda. 5 saniye boyunca sizin yakınınıza herkes slow veriyor. Adam ulti basıp üstüne koşunca adam slow'dan çıkamıyor. Yani sonsuza kadar stun atıyorsunuz. Az önce adam bunu attı mesela, slow'dan çıkamadım ben. Dedi beni oraya. Merhaba kanka. Ben geldim, ben geldim. Çıktık ya. Olay bu. Vuracağız, kaçacağız. Felaket aynı şey yapacağız ama adama aynı vuruyor lan adam. Ben de 500 vurdum, o da 500 vurdu. Harbi bozuk çar ya. Demek ki yapacak bir şey yok. Kaç bakayım. Yani aynen. İki kere aynı şey yaptık mı ölüyor adam. Şu item bitiriyor abi. İtem aldığında kazanıyorsun. İtem alana kadar zor ama alınca GG. Çok rahat kestik. Oğlum git ya. Adam iyi geliyor da. Baby tanklayacak mıyız biz ya? O tek attı baby. Ultim olsa aslında şu anda keser miyiz onu flashlasam? Abi git ya. Ultisi varmış. Ölür mü? Ölmeyecek. <laughs> Öldüm. Ultisi adamın bize atıyor. Geliyor bir daha ultisi var adam. İki kere ulti yedik heriften ya. Kankam kaç saniye ulti C'den senin? Ultisi olmasa keserdim. Orada kilitledi ya, vuramadık. Neyse sorun değil. Üzdü. Ultisinin olması üzdü. Onu halledeceğim ben ya. Bu çocuğu bir tane yakalarsam Seju'yu çok fena yapacağım. DT oldum. Flash'ı harcadık. Darius'un flash'ı var. Kötü oldu bu. Q'sunu attı, keserdik ya. Şu item işte bozuyor arkadaşlar. Q'muz yoksa 500 milyon slow atıyor. Neyse Seju ölüyor. Çok sorun değil. Darius bir şey almıyor da. Hem de bir tane vur kaç yapmamız lazım. Öyleyse zayıf şeyin Garen'in. İtemler bitince güçlüyüz ama. Yani 3 item alınca bitiyor oyun. Onunla koz herif lan. Onu kesip kule almam lazım diyecektim de süresi bitiyor. Bak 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 bak. İçinden geçti kulenin. Kanka sakin. Ha böceği var adam, bizde yok. Böyle altısını bile alır o hastası. Gelecek mi ki buraya?
Gelmiyor galiba. Ben bir de gitti. Ultisi yok ki. Ölmeyecek mi? Çok rahat oynuyor ya Seju. Garip çar. Ölmesi lazım. Değil mi ya? Susturdum ya, çekemedi. Olay bu ya. Vuracaksın, susturup çıkacaksın. Ulti geliyor bizim. Bir de Aslan Q'ye ölüyor adam ya. Da flash'ı var. <laughs> Bozuk çar ya vallahi. Şu ulti aslında saklayıp Seju'yu kesmek lazım ama Seju'yu kesmiş, güzel. 50 de ölecek. Çünkü ultisi yok Seju'nun. Kardeşim ultiyi kafamıza attığı için sürekli. Şimdi bir daha gelirse Seju kaçayım ben, dalmayayım en iyisi. Ulti basınca şu itemde kesiyor. Çok aptal bir item. Bedava bir item. Herkes alabiliyor. Çok rahat alınıyor arkadaşlar yani. Parasına baksana da şunun. Böyle bir şey var mı ya? 2200 gold. Hı. Defans veriyor size hayvan gibi. Bir de sürekli slow atıyor, artı damage atıyor. İtemde 10 tane özellik var abi. 10 tane şey veriyor item. Şimdi bir tek atsam mı adamı ya? Bizim Phantom 2000 diyor. 3-5 bir şey kesek de bari. Kale ölmez bence. Geliyorum Akali. Dive'lasak mı ya? Yalandan. Dive'larız, gel gel. Tek yer. Oğlum ne bozuk çarsın lan sen. Nasıl çar ama? Damage yemedim. Dümdüz dive attık. Çıktım. Hı. Güzel çar. Bir de alacağım. Güzel, iyi para geldi. Bu ne? TP atan kim? Darius. Aa, attı lan herif. Helal olsun vallahi. Attı ama yani word değil. Ne oldu, burada bir şeyler dönüyor. Dönsün bakalım. Biz emaneti aldık arkadaşlar. Çok rahatız şu an. Güzel. Crit'e devam. Bunu alacağız şimdi. Bir cumhuriyet alalım. Bota gidebiliriz. Bota gidip botta bir şeyler yapabiliriz. Yürüyün bakayım bot lane'e. Ultim var. Naafiri fet şu an ama kesemez orayı bence ya. Oha kesti. Nasıl kesebiliyor lan? Yani aha tuttu. Cana vursa keser bu arada. Q düz atsa kesiyor. Adam akıl verip kesti. Tek attı Akali çocuğu. Gel yaklaş gel. Gel lan gel keseyim ya. Bunu teklerim bence ben. Gel buraya, gel gel gel. R'ye basacağım gel. Ya gel ya. Adalet hadi adalet. Re, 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 re. Ya. Beşi varmış abi. Alamadık double buff'ı. Gitti double buff.
Üzdü. Darius topu yarıyor da okey ya, sorun değil. Üzdü ama ya, bu da alsak iyiydi. Canımız doluyor. Ultimiz var. Bir şeyler kesmek istiyorum. Yok mu? Ekmek mekmek. 2650 diyor. Bunu da tekleriz ama gelir mi ki buraya? Gelsene şuraya. Var, ama var da atıyor. Çıkıyoruz ya. Aha gel. Baksana abi çara nasıl dönüyorum. Zung direkt R'ye attım, adam öldü. Soraka çok sinirli. Sakin ol Soraka. Soraka çok tank. Ama Warmog varmış. Ben diyorum niye bu kadar tank çocuk? Evet, wave aldım çıktım. Bir canlı oynuyorum. Adamlar da kuduruyor şu an beni görünce ekranda. Kaç. Kaç, bir canım var, kaç. Dönsek keseriz can dolarsa eğer. Araya attı. Şöyle bekleyek. Keser miyiz ya? Aa, Beyzaraş'a bak ne güzel. Uçtum çıktım. Aa! Ne aptal çar oğlum bu çar böyle ya. Yat oğlum. Bir kere olur o. Aa, o bir kere olur aslan parçası. Sürekli kaçamazsın. O iş yaş. Güzel koydum base'i. Yerin şekli diyorum. Başka bir şey demiyorum. 2650 gold lazım. Aha. Bir anda FF geldi abi. Buraya alacağız mecbur, adam vuruyor. Aha ne oldu öyle? Darius şov yapıyor abi. Oğlum ne güzel bir clear atıyor lan Çağır. Muazzam. Seju ne yapıyor? Naafiri artı şeyle kapışıyor. Naafiri kesemiyor ya. Niye? Naafiri bozuk galiba, Naafiri bir tık. İtem bitti. O kadar çok fight yaptım ki 3. item aldım. Ay Herald'ı aldı adam. Adam inat etti. Herald'ı çıkacak mı şimdi Seju? Çağır'a bak ya. İki tane şunu alıyorsun. Tamam bitti oyun. Harbi böyle full yasaklıyoruz yani. Biz Yükselme Ligi'ne şeyine playoff'larında oynadık. Seju yasakladık full yani. Oynanmıyor abi karşısında. Başa tuşa kesiyor. Bana mı geliyorsun aşkım ha? Gel. Biçim vuruyorum lan öyle ha. Gel lan buraya. Kesmek istiyorum ben ama. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Koş, ben daha hızlıyım hadi, ben daha hızlıyım. Ben daha hızlıyım hadi. Aa, kökle. Kökle oğlum Allah. Tamam kökledim, görüşürüz. Allah'a emanet. Ne güzel çar değil mi ya? Full yetenek arkadaşlar. Ne kadar yetenekliyim görüyor musunuz? Çok iyi Q ve E tuşlarına <laughs> basabiliyorum. Benden olur ya bence. Ha? Döne döne. Pervane gibi. Dön baboş. Full yetenek ya valla. Katarina gibi bu da. Dönen çarlar oyunda çok yetenek istiyor, dikkat edin oynarken. Oh oh bir like atarsınız bu dönmeye ya. Geldi o like geldi. Gel oğlum buraya Dari. Hadi görüşürüz. <laughs> Ölür bence Ignite'a. Bakayım. Aa Soraka can bastı. Ama Soraka ayıp ettin kanka söyleyeyim ben sana. Ayıp ettin ha. Söyleyeyim de hani.
Ölün lan. Öl sen de öl. Of ne vuruyorum lan? Ne aldım ya, can basamıyor Akali şey Soraka. Tuttu bana. Deli oldu. Deli bir deli gel. Deli bak Soraka'ya bak nasıl kuduruyor. Ben bütün farm alacağım yine ya. Pislik gibi farm atıyorsun. Şimdi ebedi alacağım. İyi eğlence o zaman. Botu da upgrade ederiz 15'te. Var mı burada bir şey? Blue var. Burada çalayım ya. Var ha. Adam tek yedi abi. Hadi görüşürüz. Bir şey diyeyim mi? Naafiri çaldığı gibi oldu sanki killimiz ama okey ya. Güzel vuruyor. Şurada pussam tek atar mıyız birine? Ben yandan bir koysam. Bu canlı oynuyorum. O kadar rahatım ya. Morgan ne var? Hadi çek onu ya. Asistan, asistan. Aha kilo aldım. Aha. Asistan kilo aldık. Geliyorum. Adam Morgana'yı kesti gidiyor usta. Hiçbir şey yapmamış gibi çıktı oradan. Helal olsun. Gel buraya. Aa, adam bir vurdu flash attı gitti abi. Can da olsun biraz, hadi oğlum can ver, bir şey ver. Hadi Q at hadi. Geliyor pasif. Aha kaç. TP geliyor. Kaç kaç kaç. Uza görüşürüz. Oğlum çok pislik lan bu çağır. Çıktım gittim bak. Oh mis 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 mis. Bizi topu yarıyor. Şuradan bir Q atsam. Yalandan. Q atsam yalandan keserim burayı komple. Geldim buraya. Aha kestim gidiyorum. Aha yine ölmedim. Ama killleri hep çalıyor bizimkiler ya. Bende kill kalmıyor abi. Benim şey çok iyi değil mi? Paraya bakın üstündeki. Farm çalsana da ya. İtem çık. Adamlar harbi sövecek bize. Bir canlı oynuyorum bir saattir. Bak, şu an bir canım var ama doluyor. Sanki varmak varmış gibi canım doluyor. Baksanıza pasife. Saçmalık. Şu evi alayım. Ebedi 3000. Ebedi alınca oyun bitiyor otomatik. Bir tek atıyor. Dönünce tek herkes. Güzel abi. Şurayı da alayım. Ne oldu Naafiri? Beklesem burada. Yok gözüktük. Pus atsam dedim de yemiyor ya. Neyse flashlar yok adamların çoğu biliyoruz zaten. Büyü alamadık. Bence base atalım. Ebedi alıp oynayalım. Ebedisiz olmaz bu iş. Ebedi çekin bakalım bir. Ne olacak? Emanet alalım. Gel de bakalım buraya. Seju gelmedi sürece okeyiz ya. Seju bizi bitiriyor. Kaçamıyoruz abi. İnanılmaz kilitliyor çocuk. 16 olacağız. Flash'ım var. Sadece Q'ye açacağım. Ölecekler zaten şu an. Ebedi de aldık. Şimdi dümdüz şey alacağım. Bot upgrade diyeceğim. Şunu. Karayı alacağım. Zephyr. Tek atarım buna bence dümdüz zınk diye. Bir K atıyor. Oh. Geliyorum gençler. Ne oldu orada? Farm alabilir miyim? Ne güzel farm alıyor şöyle ha. Kaç. Kaç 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 kaç. Nasıl dönüyorum? Oo dönüşe bak. Yerine bak yerine. Ya yine çaldınız ama. Çalıyorlar hep killlerimi. Olmaz böyle ha.
Ay Seju ulti basacak, öleceğiz ya. Ay yok şu ultisi güzel. Penta atardım. Bak çalmasa quadra şuna koşar R basar penta atardım. Ay evetler. Ebedi aldık bitti oyun. Bak ebedi aldığın zaman şu build'de oyun bitiyor. Öyle adam zırhı alacağız bize okey yani. Ne oldu ya kanka, sen bir gaza geldin gibi ya. <laughs> Öyle şey bak Seju'nun. Merhaba kanka. Güzel kill ya. Zephyr mi alalım, öyle adam zırhı mı alalım? Öyle adam zırhı alalım ilk baş ya. Çok kırılganız böyle. Geliyorum dön döne. Oo. Sanki lifesteal'ımız varmış gibi. Bak cana bak nasıl doluyor. Saçma çar ya. Kesiyorsun geliyorsun, kesiyorsun geliyorsun. İşte turnuvada biri gerini aldı, bu build yaptı. Adam maç kazandı. Atladı bombadan tek attı bize. Bir adam kesek ya. Gel buraya. İkisi ölecek. Bak iteme bastım, döne döne kes tek atıyorum. Öldük galiba. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Allah çıktım oğlum, bu ne bir şey lan? Bu ne şimdi? Ölecek ki. <laughs> Aptal çar. Merhaba. Merhaba. Aa ne oldu, saymadı. Aa vurmuş da ultiyi. Saynesi saymadan. Yemişiz ultiyi son anda. Oha paraya bakın üstündeki. Bence bu abi bu ölü adam zırhı. Niye biliyor musunuz? Olay burada şu. Ölü adam zırhı adama Q atmazsanız bile köpek gibi çalışıyor. Yani ne yaparsınız mesela? Koşarsınız, Q basarsınız ama patlatmazsanız bu aktif olur. Hızınız 500 olur. E ile dönersiniz etrafında adam. Adam ölür otomatikman. Sonra Zephyr alacağız zaten. Bitiyor bu ilde bu kadar. Çok güçlü. Yani pasifi OP abi çarın. Canınız bir bile olsa bekleyin bir dakika bekleseniz de şurada oyalansanız fulleniyor can zaten. Lifestyle bile gerek yok yani. Soraka'ya bak dellenmiş. Warmog Soraka. Warmog yerine bence farklı bir olması lazımdı ya. Kötü. Bir de çalışmıyor. 1.5'da çalışıyor. Nerf yedi. 1500'de çalışıyor. Aynen can veren bir şey alması lazım. Soraka Warmog'un çalışmıyor. Üstünü oku. Türkçe biniş. Türkiye'de Türkçe bilen insan sayısı benim parmağını geçmiyor ya. Adam item bile okumadan oynuyor. Bunu almış, can almış almamış yani. <laughs> Türkçe hayır. Kullanmıyorum. Hiçbir şekilde. Bak şu an kaç koşuyoruz? Gidelim abi. Bak şu an 480'de koşuyorum. Hiç Q atmazsam döne döne keserim herkese. Merhabalar. Bunun Tristan dellendi ha. Şu attı oğlum Tris. Fena dellendi. Şu an yakalarım herkesi. Kimse kaçamaz bana. Merhaba. Sadece döneceğim şöyle, görüyor musun? Merhaba Sergio. Geldim kanka. Çok korkuttu beni bu ya. Bir anda Morgan'a verdim tanklık işini. Oğlum adam baksana. Yürüdü gitti lan. Ne güzel çarsın ya sen. Oyun bitti kanka, gel istersen. Gelmiyor da. Bu ne? Duracağım biraz. Dur bakayım, bitirme bir. Tek atayım şu an Sergio. Dur dur dur. Nihat dur Nihat. Nihat. Dur. Düzeni bozulmasın Nihat.
Vuruyorsun da ben bunu keseydim ya. Gel buraya gel. Oraya atacağım, oraya çalacak Tristan'a çünkü. Çok seviyor çalmayı. Öl lan. İyi vurdu ha kule. Araba Dari. Parmağı vursun bir pozisyon daha. Geri geri lan, geri lan. Geri lan. Dalma lan çocuğa. Bekle, keseceğim orayı. Nihat geri Nihat. Keyfiniz bozulmasın Nihat, geri çık bebeğim. Allah vurma oğlum. Canım doluyor. Niye vurdun ya? Şimdi daha bekleyeceğim 5 saniye. Bekle bekle bekle. 2. Nihat dur Nihat. Oğlum dur lan dur. Nihat dur lan. Şş. Can doldu mu? Nihat keser misiniz? Kes Nihat'ı. Hah tamam ya. Nihat oğlum az atarsız oyna bu oyunu. Geliyorum. Hadi görüşürüz. Oğlum bu ne lan? <laughs> Hadi görüşürüz. Allah görüşmeyiz. Tamam tamam, bir şey yapmadım. <laughs> Çok kızdırdık oğlum. Fena kızdırdık. Dur eğleniyorum ya. Dur eğleniyorum ya. Aha gülüyor şerefsiz. Abi ulti harcamayacaktık orada. Burada birini daha keserdik. Bu arada Zephyr alsak bunu dönüyoruz ya, %15'te hız veriyor. 520 falan koşuyoruz büyük ihtimalle. Kimse yakalayamıyor. Zaten olay bu. Vuruyorsun çıkıyorsun. Vuruyorsun çıkıyorsun. İçeride kalmayacaksın. Vuracaksın çıkacaksın abi. Trist 9x küfürbaz haydo. Çok tilt olmuş Trist. Niye böyle oldu acaba? Az sakin oyna ya kanka. Ağlama bu kadar. Bitmezse iyi ya. Şunu alıp koşacağım. Zephyr alamayacağız. Yani Baron alsak oyun uzasa, Zephyr alsak 400 Adem oluyor. Neyse. Oğlum Adem oynamadı yerinden. Allah Allah. Buzlar da. Tilt oldu ya şey. Tristan'a kudurmuş. Geliyorum. Darius'a zor tek atarız da. 3 tane olmuş herif. Seju'ya baksana. Çok pislik ya. Ama tek atarım. Bu çok güçlü. Sırt deşme buradan geliyor. Buradan %60 kırıyorsun toplamda. %60 sırt deşme biraz yüksek yani. E crit vurduğu için direkt tek atıyor. E true damage vuruyor. Yani Charm koşuyor. Hem koşarken slow'u kaldırıyor. Hem kalkan alıyor. W'den tenacity alıyor. Yüzde kaç veriyor? 30 mu veriyor? %30 damage kırıyor, gelen damage'ı kırıyor. %30 damage kırıyor. Tenacity veriyor. Her şey veriyor. Şampiyonlar her şey var. Baksana Darius'a. Sal beni. Jhin sal oğlum. Tamam sallar beni. Kardeşim salın ya. Bak yine bir skill yedik aradan. Ayıp ediyorsunuz ha. Tamam. Enemy tamam. Çok ayıp ediyorsunuz. Seju ne yapıyor? Seju çok garip bir oyuncu. Naafiri oğlum ne yapıyorsun lan? Kendine gel. Ne biçim oynuyor çocuk? Hadi oğlum hadi oğlum. Girsem base'e. Allah girdim. Yine çaldı. Trist nasıl çalabiliyor lan killleri? Dokunuyor çalıyor dümdüz. Vurma ya sonra canım da olsun. Bak görüyor musunuz can doluyor. Azken daha az doluyor sanki. Aynen. Eksi can veriyor değil mi? Yok, max health diyor. Seju oyna oğlum buraya. Buraya alalım. Wave tek diyor zaten. E 3000 falan vuruyor galiba şu an.
Sözcü kes oğlum onu. Sözcüğe bakar mısınız? Saçma çar. Gel buraya gel. Nasıl koşuyorum lan öyle? Yavaşlat bir keseyim şunu dönene. Öl lan. Darius ya tanka. Dönene kestim. Kestim adam. Kesmemiş. Bitirme bitirme dur bitirme. Bitirme döneyim bir. Öl lan bitirme öl. Ha, ha öl, geber geber. Oo, nasıl elini anlatamam. Merhaba. Merhabalar. Gel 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 bir tane vurup buraya açacağım. Görüşürüz. <laughs> Çara bak. Milyon gir base'e. Girmedi. Okey gel vurayım lan. Lan gel lan. Bir tane vurayım lan. GG abi. Aslında taşları atsak olurmuş ha. Döne döne tek atardık. Zevkli abi gelin ya. Sadece koşuyorsun yani. Şampiyonda çok öyle yetenek mekanik yok. Bir de canını azken bekliyorsun. Ya teleport girmedim o yüzden. Direkt ignite aldım. Tipi girsem ne olacak? Zaten bekliyorsun şeyde kule altında. Canın doluyor. Adam kesemiyor seni. Baksanıza hasarı 76K vurmuşuz. Bu bu arkadaşlar. Son bir zehir alırsınız botu. Döne döne kesin.